B sıfırdan farklı bir gerçel sayıdır demiş ve gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı grafiğin eksenleri A, B, C noktalarında kesitine A, C noktalarının orijinal uzaklıklarının eşit olduğunu söylüyor. Şöyle yapalım o zaman. Bakın şimdi burası e, O A'ya bir e, ne söyleyelim? Aslında orası belli. X'e sıfır verdiğimiz zaman ordinatı B, burası B. Aynı şekilde O A ile O C birbirine eşit olduğuna göre C noktasına da yorum yaparım. O zaman burası da apsisi B olan nokta olacak değil mi? Çünkü ikisinin de orijinal olan uzaklıkları aynıymış. Buna göre şimdi köklerden biri B. Diğerini bilmiyorum. B noktasına da x bir diyeyim. Kökler çarpımı neye eşit? C bölü A formülünden dolayı B bölü dörde eşit. Bu yüzden x bir de bir bölü dört oldu. Şimdi köklerimizden birinin artık bir bölü dört olduğunu biliyoruz. A artı dört b'yi soruyor ya. Bakın denklemde yerine yazar, yazarsam ne olacak? F bir bölü dört, dört çarpı bir bölü on altı artı A çarpı bir bölü dörtten A bölü dört artı B eşittir sıfır, çünkü gördüğünüz gibi x eksenini kesiyor, y'si sıfır. Buradan A bölü dört artı B artı bir bölü dört eşittir sıfır. Payda eşitleyelim. A artı dört B artı bir eşittir sıfır oldu. dörtler gitti bakın. Bundan dolayı A artı dört B eksi bir oldu. C şıkkı. Önce şunu söyleyeyim. Soruda arkadaşlar A bir olacak. E, bu yüzden de B çarpı C çarpımı soruluyor. Ona göre isterseniz bu yüzden yapamamışsınızdır soruyu. Bir daha bir uğraşın. Hem önemli bir yorumumuz var. Şunu anlamamız gerekiyor. Fx küçük eşit eksi altı ne demek? Fonksiyonun bakın şu bölgesi. Bir de parabol malum iki noktası da aynı yere giden şekil. O yüzden f sıfır eksi altı olduğu gibi şurada bir k f k da eksi altı olur değil mi? Haliyle şöyle aralığı göstereyim bakın. sıfır içinde eksi altı, şöyle bir k değeri içinde eksi altı olacak. Bu aradaki değerlerin hepsi gördüğünüz gibi eksi altıdan küçük arkadaşlar. Peki ne anlamalıyız o zaman? Bu son değerimiz k, ilk değerimiz sıfır. Artı bir ikisi de dahil olduğu için altı değermiş. K bak buradan beş geldi. Demek ki f beş eşittir f sıfır eşittir eksi altı. Bunun arasındaki bir, iki, üç, dört, işte beş de bu oldu. Hakikaten bakın bu altı tane değerde ya eksi altıya eşit ya da eksi altıdan daha küçük. Peki nasıl yorumlayacağım? İki fonksiyonun ordinatı aynıysa parabolde bunlar tepe noktalarına göre simetrik noktalardır. Unutmayalım, bu bizim için önemli bilgi. Çünkü parabol simetri eksenine göre simetrikti. Bu yüzden tam beş bölü iki arkadaşlar bu parabolün simetri ekseni olacak. Hakikaten de şu şekilde bakın hem f sıfır hem beş birbirine eşit olacak. Bu bize neyi anlatıyor? beş bölü iki r ise o zaman kökler toplamının yarısı da beştir.
Bu yüzden şey kökler toplamının yarısı da beş bölü ikidir. Bu yüzden R beş bölü iki olduğu için x bir artı x iki de beş oldu. Şimdi arkadaşlar e, burada bakın x kare artı bx, c kaç? X'e sıfır verdiğim zaman y eksenini eksi altıda kesiyor ya, o zaman c de eksi altı. Böylece kökler toplamını da beş bulduğumuz için eksi b bölü a'dan b'de ne geldi? Eksi beş geldi. Kökler toplamı hakikaten beş. E, sabit terimimiz y eksenini kesen nokta eksi altı. B ile c'nin çarpımı da buradan eksi beş çarpı eksi altı otuz olmuş oldu arkadaşlar. D şıkkı. Güzel bir soru. Y eşittir x kare artı bx artı c parabolüne tepe noktasında değen bir dikdörtgen var. Bunun alanı on iki birim kare. A noktasında da değen kare arkadaşlar. Orada belirtilmiş özellikle. Ve bu karenin alanı on altı birim kare olduğuna göre kenarları dörder birim olacak. Buna göre parabolün y eksenini kestiği noktanın ordinatını soruyor. Yani şurayı veriyor. Bize aslında bir nevi buna e, fx desek, şöyle fx desek f sıfırı soruyor arkadaşlar. Bakalım o zaman, demek ki benim c'yi bulmam lazım. Yani denklem bulmam lazım aslında. Yapalım o yüzden. Şimdi burada e, tabii bilinmeyenlerimiz var. Mecburen bazen harf vermek zorunda kalırız. Ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Zaten dörde dört olduğunu biliyorum ya kareden dolayı. O zaman A noktası aslında bakın şöyle apsisi dört olan bir nokta. Ama ordinatı bilmiyoruz. Şuraya A diyelim. O zaman noktamız A noktamız dörde dört artı A oldu. Bu birincisi. İkincisi, şimdi tepe noktasının ordinatına da A demiş olduk. Çünkü dikdörtgenin tabii ki şu parçasıyla bu parçası birbirine eşit olacak. O zaman bu dikdörtgenin alanı on iki ise uzun kenar, uzun görünen kenara diyelim, on iki bölü A kalıyor değil mi? on iki bölü A, bakın gerçekten çarparsanız on iki bölü A ile A'nın çarpımı on ikidir. Güzel. Tek bilinmeyeni düşürdük en azından şimdilik. Parabolün tepe noktasının apsisi on iki bölü A oldu bakın. T noktasını yazıyorum. on iki bölü A'ya A. on iki bölü A oldu. X eksi R'nin karesi artı K'dan parabolün denklemi bu geldi arkadaşlar. Şu anlık B ve C'ye bulaşmadım. Tepe noktası bilinen bir parabol yaptım. En azından tek bilinmeyen olsun diye. Şimdi ne yapacağım? Nokta denklemi sağlar. A noktası gider, bu denklemi sağlar. X yerine dört yazacaksın. Çünkü nokta neydi? A noktası dörde dört artı A. Yaz yerine dört eksi on iki bölü A karesi artı A. Ordinat dört artı A. Böylece A'lar gitti. Bu A'lar gidince dört eksi on iki bölü A'nın karesi dört olacak arkadaşlar. Buradan da o zaman dört eksi on iki bölü A iki diyeceğiz. Veya dört eksi on iki bölü A eşittir eksi iki diyeceğiz. Bakalım o zaman. Buradan iki bölü on iki A eşittir e, ikiden A ne geldi? altı. Yalnız A altı olamaz. Şimdi Şundan dolayı olamaz. A altı olursa on iki bölü A iki olur. on iki bölü A iki olunca da düşünsene dikdörtgenin şu T köşesi A'dan daha ileride ama T'nin apsisi iki geldi, A'nın apsisi dört geldi. Böyle saçmalık olmaz değil mi? O zaman demek ki A buradan arkadaşlar altı olmamalıymış. E, altı eşittir şu denklemi kullanırsak on iki bölü A'dan demek ki arkadaşlar A ne gelmeliymiş? iki. Şimdi gerçekten yerine yazalım bakın. Şimdi bakın gerçekten tutacak. E, A'ya iki verince on iki bölü A olan bir kenarımız altı gelecek. A iki olacak. Gerçekten dikdörtgenin diğer köşesi daha ileride. Şu dört de burada. İşte bundan sonra parabolün denklemi arkadaşlar bir daha yazarsak Px denklemi x eksi on iki bölü ikiden x eksi altının karesi artı iki geldi. Soru benden P sıfırı istiyor. Yerine yazdığımız zaman buradan da artık F demiştim denkleme. P demeyeyim şimdi. O zaman buradan da F arkadaşlar ne geldi? sıfır verdiğimizde otuz altı artı ikiden otuz sekiz oldu. E şıkkı. Eksi x kare artı on x eksi yirmi bir parabolü verilmiş. Eksi parantezini alırsak x kare eksi on x e, artı yirmi bir olur. Böylece x eksi yedi çarpı x eksi üç çarpımı gelir. Buradan da x eksenini üçte keser ve yedide keser. Şimdi y eşittir x artı m doğrusu temel analitik bilgisi y'yi yalnız bıraktığımız zaman x'in katsayısı neydi? Eğim. Dolayısıyla bu doğrunun eğimi x'in katsayısı bir olduğu için birdir. Bu da bize neyi anlatıyor? Tanjant alfa, yani ters açıdan yine aynı şekilde tanjant alfanın bir olduğunu, burası üç olduğu için O C de arkadaşlar üç olacak. Şimdi doğrunun eğiminden yararlanırsak o zaman şuraya A dediğim zaman buraya da tabii ki A diyeceğim. Yine L noktası, e, K L uzunluğunu A diyeceğim çünkü tabii ki artık alfa kırk beş derece olduğu için. Neden kırk beş? Tanjant kırk beş birdir çünkü. Alfayı o zaman hiç yazmaya gerek yok. kırk beş diyelim. Bu yüzden de N K A K'ya eşit olacak. Parabolde zaten doğru denk-, şey, parabolde zaten denklemimiz belli. Bence noktayı denklemde yerine yazalım. Mesela burada gidip M noktasını kullanabiliriz. M noktasını kullandığımız zaman M'nin apsisine bak. üç artı iki A. Ordinatı ne? A. Bu şekilde şekillerin köşelerine dikkat edin. Acaba parabolün üstünde mi diye. Bu bize çünkü noktanın ordinatını ve apsisini verecek. Yerine yazarsak eksi üç artı iki a eksi yedi ve yine, e, üç artı iki a eksi üç eşittir a. Şu noktayı gittim denklemde yerine yazdım. Önünde bir de eksi var, unutmayalım. Burada üçler gitti. Şimdi iki a eksi dört çarpı iki a eşittir a. A zaten sıfır olamaz. Gönül rahatlığı, gönül rahatlığıyla sadeleştirebilirim.
Buradan e, ne olmuş oldu? Eksi dört a artı sekiz eşittir bir geldi. yedi eşittir dört a oldu. A yedi bölü dört oldu. Şimdi A yedi bölü dört olunca M noktasının koordinatları üç artı üç a'dır. Yerine yazarsak üç çarpı yedi bölü dört, dört kere üç on iki, yirmi bir daha otuz üç bölü dört oldu. E şıkkı. Üst kısmı parabolik bir eğri belirten eş dikdörtgen biçiminde kalıplara sahip asansör verilmiş. Bu asansörde raylı bir elektronik düzlemle hareket ediyormuş bu asansör. Şekil birde eğrisel kısmın tepe noktasının kapının üst kısmına olan uzaklığı dört gösterilmiş zaten. A noktasının e, zemine olan uzaklığı on beş birimmiş. Sonra bu asansör altı birim yükseldiğinde T noktasının zemine olan uzaklığı soruluyor. Parabol analitik düzlemle ifade edilen bir e, grafik olduğu için kendimiz analitik düzlem çizmeliyiz. Ne yaparsınız? İstediğiniz bir yerde analitik düzlem çizebilirsiniz. Abartarak söylüyorum. İstersen git böyle çiz. Sonuçta şekil değişmiyor. Koordinatları değişiyor. Alanı değişmez, uzunluğu değişmez. Yeter ki sen tabii ki işini kolaylaştıracak bir analitik düzlem yap. Mantıklı olan bence şudur. Bu tarz böyle parabollerde ben şeyi tercih ediyorum. Tam böyle ortadan geçireyim y ekseni, mis gibi simetri ekseni y ekseni olsun. İşimiz biraz daha kolay olur. Bakın y ekseni, x ekseni. Şimdi uzunluklar zaten belli. sekiz olduğu için tam ortadan bölmüş olacağız. Şu şekilde dört ve dört. Ben y ve x'in kesişimine orijin dersem demek ki şurası dörde sıfır olur. Eksi dörde sıfır olur. Dediğim gibi arkadaşlar parabolü ötelemekle, analitik düzlemi farklı yerlere yerleştirmekle şeklin görüntüsü değişmez. Uzunluğu değişmez. O yüzden hiç dert etmeyin. İsterseniz şunu yapın. Hocam benim canım şöyle yapmak istedi analitik düzlemi. Olur mu? Problem değil, olur. Yeter ki işlem hatası yapmayın. Ya da ben hocam canım istedi böyle yapacağım parabolü, dert değil, problem yok. Ben y ekseninde simetri eksenini tercih ediyorum açıkçası. Bu yüzden de a x artı dört çarpı x eksi dört oluyor bak. A çarpı x kare eksi on altı oluyor. E şimdi şurası şöyle bak, burası orijin olduğu için sıfır verdiğimde dörtten geçiyormuş. sıfır verdiğimde dörtten geçince A'da ne oldu? Eksi bir bölü dört. Demek ki bu parabol denklemimiz fx dersek buna eksi bir bölü dört x kare eksi on altı oldu. Şimdi ben burada neyi bulacağım?
A noktasının bu zemine olan uzaklığının tam orta noktası dediği için dört birim olduğundan iki iki olacak. Yani A noktasının şöyle büyüteyim görün bakın. Burada kendi eşitlik vermişti ya, orta nokta demişti, onu atlamadınız değil mi? Belki de bazılarınız es geçti onu. Şurası dört olduğu için iki iki bakın tamamı dört. Orta nokta diye kendi söylemiş. A noktasının apsisi iki, ordinatına y diyelim şimdi. E artık onu denklemde yerine yazarsam f iki, sonuçta orijine bakın şurası demiştik. F iki eşittir. Şöyle küçülteyim bir. F iki eşittir. Eksi bir bölü dört. ikinin karesi dört eksi on altıdan eksi on iki bölü eksi dörtten üç oldu. Güzel. Burası üç olduğu için tamamı da on beş. Demek ki şu uzunluğu artık böyle on iki yazalım. Çünkü toplam A'nın uzaklığı on beşti. Geriye on iki kaldı. Artık ben bu yüksekliğin on iki olduğunu gördüm arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? altı birim yükselttiğimiz zaman e, T noktasının zemine uzaklığı. Olay bitti. Burası on iki birim. Burası altı birim. Zaten tepe noktasının şuraya olan uzaklığı neydi? dört. Bu yüzden on artı on ikiden yirmi iki geldi. Biraz böyle korkutucu bir soru görüntüsü var. Ama yaptığımızda standart yorumumuzla soruyu çözdük bakın. Burada arkadaşlar eğrilerin zemine olan yükseklikleri farkı en fazla kaç değil de şu aslında. Belki bazılarınız buna dikkat etmemiştir ama biz yine de doğru ifade edelim. Eğrilerin tepe noktalarının zemine olan uzaklıklar farkı. Yani şunun uzaklığını bulacağız. Bunun uzaklığını bulacağız. Bunların farkı soruluyor. Tamam mı? O şu cümle aslında o ifadeye gelmiyor. Parabolik şekillerde bu parabol yorumunu yapmak lazım. Ve tabii ki kendimizi zorlamayacak şekilde bir analitik düzlem oluşturursak işimiz biraz daha rahat olur arkadaşlar. Ben burada şimdi e, bir tane sorumuz vardı. Beşinci soruydu herhalde. Orada analitik düzlem hemen çat diye ortadan geçirmiştim ama burada bakın parabolün devamı yok. O zaman e, bakın sorudan soruya da bazen stratejimizi değiştirebiliriz. Mesela şu soruda tam ortadan böyle y eksenini geçirmiştim. Ama şimdi burada orta diyebileceğim yeri bilmiyorum. Ne yaparım o zaman? Çare üretirim. Derim ki ya ben burada bu sefer y eksenini burası yapayım. X eksenini de burası yapayım. Mis gibi artık o zaman buradan yola çıkayım. Niye? Çünkü burada da bu sefer onu kullanabileceğimi gördüm. Bakın bu biraz özgürlük gibi ama dikkat etmezsek de bazen kafanız karışabilir. Dediğim gibi hata yapmazsanız, işlem hatası yapmazsanız konum çok önemli değil. Sadece işinizi zorlaştırırsa, yani saçmalayayım mesela. Şimdi burada gidip y ekseninde böyle alınmaz değil mi? Acayip bir yerden böldük. O kadar da değil. İnsan gider ya bu köşeden alır. Eğer parabolün ortasını biliyorsan ortadan alırsın ya da diğer köşeden alırsın. Bu kadar aslında hani derinlemesine her şeyden de zorlayıp acayip alternatifler üretmeye gerek yok. Bu şekilde bakın y eksenini burası oluşturursam. Şöyle y, burası x, artık orijin. Soldaki parabol şöyle bir şey oldu bakın.
X eksenini dörtte kesiyor. Y eksenini on ikide kesen bir parabol. Ama tabii ki şöyle yapayım da karışmasın. Şöyle. Dolayısıyla bunun tepe noktasının apsisini bilmiyoruz. Baş katsayısının ama eksi bir olduğunu bilmek bile bence önemli. Eksi köklerden bir tanesi dört, eksi x eksi dört, diğerine x eksi x bir diyelim. Böyle bir parabol. Baş katsayısı eksi. Ve bu parabol nereden geçiyor? sıfıra on ikiden. Yerine yazarsak eksi dört çarpı e, eksi x bir eşittir on ikiden. Demek ki diğer kökümüz de üçmüş. Yani bu parabolün denklemi eksi x eksi dört çarpı, orası x eksi dört değil x artı dört olacak. Onu düzeltelim. Zaten eksiler gidiyormuş, oradan resmen yanlıştan doğruyu buluyormuşum. X artı dört çarpı x eksi üç. Böyle bir parabol denklemi oldu. Buna fx diyeyim şimdi, tamam mı? Bunun tepe noktasının apsisi. Tepe noktasının apsisi kaç olacak? Köklerden bir tanesi arkadaşlar eksi dört, diğeri üç ise kökler toplamının yarısıdır değil mi? Bu da ne yapar? Eksi bir bölü iki yerine yazalım. Eksi bir bölü iki yani burası yedi bölü iki. Burası yine eksi yedi bölü iki. Çarptığımız zaman kırk dokuz bölü dört oldu. Bunun tepe noktasının ordinatı. Şimdi gelelim diğerine. Diğerine baktığımız zaman ne olacak bakalım. Diğeri de şöyle bir parabol olsun. Bu şekilde gördünüz mü? Burası altı birim, burası on iki birim. Bunun yine tepe noktasının apsisini bilmiyorum ama bunun da baş katsayısı eksi bir, güzel. Eksi x köklerden biri, aman unutmayalım, uzunluğu verince bazen o göz ardı ediliyor. Köklerden biri altı işte, x eksi altı, x eksi iki diyelim. sıfır verdiğimiz zaman yine eksi altı çarpı eksi x iki eşittir on iki. Bunun da diğer kökü negatif çıkmalı değil mi? Evet, bunlar gitti. Hakikaten x iki eksi iki oldu. Şimdi artık eksi x eksi altı çarpı x artı iki. Tepe noktasının apsisi bunun ne? Ee, bir kökümüz eksi iki, bir kökümüz altı. Toplayıp ikiye bölersek altı eksi iki dört bölü ikiden iki. Tepe noktası aynı zamanda neydi? Kökler toplamının yarısıydı arkadaşlar. Bu yüzden de e, iki gelecek. Yerine yazarsak şimdi eksi, eksi dört çarpı dörtten bu da e, artı on altı oldu. Artık altmış dört bölü dört eksi kırk dokuz bölü dört, bunların farkı da on beş bölü dört oldu. C şıkkı oldu. İşlem olarak biraz yorucu bir soru oldu ama güzel bir soru bakın. Yani oradaki uzunlukları değerlendirmek, yerine yazmak önemliydi. Bir parabol ve iki tane eş üçgen verilmiş. Eş dik üçgen. Şöyle yapalım o zaman. D E on sekiz birimmiş. Bizden E noktasının apsisini istiyor arkadaşlar.
En azından şimdi neye dikkat etmemiz gerektiğini görelim. Parabol y eksenini tam A noktasında kesiyor. X'e sıfır ver, eksi ikinin karesi dört. Bak bu dik üçgenin bir kenarını bulursun, buraya da dört yazarız. Eş üçgen oldukları için buraya da A diyelim mesela. Burası da A olsun. D E on sekiz olduğu için şuraya da ne kalacak? on dört eksi A değil mi? Şimdi B noktasının apsisi de A cinsinden, ordinatı da bak A cinsinden. Yerine yazalım. on dört eksi A eksi ikinin karesi eşittir A olmuş oldu. Buradan on iki eksi A'nın karesi eşittir A. Şimdi sayı verelim mi bir düşüneyim bakayım bir. Oraya öyle bir sayı vermemiz lazım ki e, dokuz versek hakikaten oluyor bak. dokuz vermeseydik açıkçası denklemden çözerdik ama niye dokuz verdim biliyor musunuz? Sayı çıkaracağım. Bunun karesi bir sayıya eşit olacak. O zaman olabildiğince büyük sayı vermem gerektiğini düşündüm. Ama dediğim gibi denklemde gelecek nasıl olsa, hani öyle de yapabilirdiniz. A yerine dokuz yazdım. Bu tarz şeyleri sizin daha iyi düşüneceğinizi düşünüyorum açıkçası zaten bizden. Daha pratiksiniz böyle şeylerde. A'ya dokuz verdik. Şimdi A'ya dokuz verince on dört eksi dokuzdan burası beş oldu. Burası dört oldu. Apsis E noktasının dokuz oldu. A şıkkı.